Selam gençler, yeni bir video daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yarı takipçili yarı ekipli bir Among Us oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet hocam, nasıl başlatıyoruz?
Hoş bulmadık.
Böyle başlatıyoruz. Efendim.
Arkadaşlar çağırdılar geldik.
Çağırdılar geldik. Özel olarak aradım.
Para veriyorlar bana, o yüzden geliyorum.
Özel olarak aradım. Dedim alo ben Berk abin falan. <laughs>
Bortluyoruz.
Oyun içinde konuşmak yasak. Oyun içinde konuşmak yasak. Şeyde katil oylamasında konuşacağız sadece. Abi dakika bir gol bir ya.
Abi yüzde yüz pembe. Pembe ile kapalı kapalı yeşil gitti. Ventin açılıp kapandığını gördüm gittim. Bir kapalı yeşil ölmüştü abi. Bu kadar.
Abi oyunda kapalı yeşil yok.
O var oğlum, ölmüş adam.
Var lan. Var.
Cömert.
Cömert Sakal.
Adam ölmüş.
Aynen. Ölen kişi şey yapıyor.
Ha aynen Cömert Sakal.
Ölen kişi info vermesin bu arada. O sıkıntı olur.
Abi bak verin verin pembeye bitirin işi.
Sen
Adam net konuşuyor.
Abi,
e, konuşan önce.
abi mor bu arada o.
Lan ne mor lan?
Ben
Hasan
<laughs>
hemen gidiyorum. Ben yarım saattir kameraları izliyorum.
Hasan olma ihtimali var bir dakika. Hasan çok çıkıyor. Çok.
Abi çünkü pembeyle bak mor olduğunu bak yüzde yüz emin değilim, ben pembeyle moru karıştırdığı için öyle derim. Ama yüzde yüz emin değilim çünkü ben yarım saatte security kamera izliyorum.
Kardeşim ben yarım saattir reaktördeyim.
Ben skip geç abi. Skip geç ya. Skip geç abi. Skip geç. Bir şey anlamadım ben bu işten. Cömert Sakal Reis be.
Abi şimdi ölen kişi ben olacağım.
Ha ben aslında info alabilirim. Ama almayayım ya.
Tam Dragon tehlikelisin ha.
Uzakta.
Bu arada D- Dragon ölürse var ya.
Üşeniyorum uzakta.
<laughs> Vay anasını. Dragon ölürse pembeye oy veririm. <laughs>
Hı. Evet.
Beyler elektrikte buldum.
Gel. Ne geldim bir gün beraber.
Elektrik odasında.
Ana lan.
Abi ben görmedim, ben yarım saattir Dark Tunda ile beraber geziyorum.
Abi bence Hasan.
Ben siyah verdim. İki, iki saatte birini suçluyor.
Burada.
Ben siyah verdim abi.
Abi abim aşağı doğru
İki saatte birini.
Tamam.
giden kimdi? Elektrik doğru giden giden var mı?
Kim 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 kime verdiniz?
En son Berk abi o tarafa doğru gidiyor.
Ben pembeye veriyorum.
Abi Dark Tunda ile birlikte yarım saattir daha o tarafa doğru hiç gitmedim.
Kime verdiniz?
Ya ben siyah ben siyah, siyah verdim.
Siyah dendiğinde ben direkt siyah verdim.
İki saatte birini suçluyor.
Ha?
Abi harbiden siyah yarım saat bir bana atıyor, bir Hasan'a atıyor.
Abi göreceğiniz ben değilim ya. Göreceğiniz.
Yarım saattir birbirine atıyor.
Hadi sizin. Hadi gidelim.
Siyah değilse Muhammed Reza.
Küfür etmeyeceğim.
Değilmiş.
Aa değilmiş lan.
Aldınız mı lan? Şerefsiz.
<laughs> Siktir lan.
O tepki neydi? Berk abi oraya tam dıt koyacağım.
Ondan ondan zarar gelmez. Ondan zarar.
Oğlum tepkisi efsane ya.
Şerefsiz lafı küfürden geçmediğinden dolayı telif yenmez.
Yalnız neyse.
Yes.
Ben demedim mi?
Kolaydı.
Ben demedim mi pembe diye.
Kolaydı.
Easy.
Adam doğru söylüyor.
Berk abi.
Efendim.
Hayır bak pembeye verdim ben. Sonra hepiniz değiştirdiniz siyah dediniz. Ondan siyah verdim.
Ne oldu abisi?
Berk abi.
Ne zaman yüklenecek ki bu video?
Bu akşam.
Kanka mid yok, bir şey yok.
Allah Allah.
Kim lan hile?
Ki
Oynayabiliyoruz galiba şimdi.
Evet şimdi oynayalım.
Efendim hile...
kim? Hile kim?
Hunter kim bu arada? altı A Hunter. Bu.
Ha.
Allah'ım sinir oldum ya.
Elif çıktı.
Abi bence
O hileydi bence çünkü.
ya donuyorum ya donuyorum.
Ne, ne oldu şimdi? Kim buldu ki ölüyü?
Abi efendim. Ölüyü Cömert buldu. Yok.
Ee,
Şimdi bastı Cömert.
Hmm.
yok e, Cömert şeye bastı emergency'ye.
Kim basmıştı ötekine?
Donuyorum ya.
Ay, kim az önce?
Çıkan mı acaba? altı A Hunter olmasın hile.
Şey diyeyim mi oğlum? Benim kafa yandı.
altı A Hunter bence hileydi. Çıktı adam.
Yok o, o şey, kim buldu az önce peki şeyi?
Ölü.
O buldu herhalde.
Yok ama da o ölüydü önceki el.
Ben buldum.
Sen buldun. Kim, nasıl, nerede?
Dark Panda.
Kim o?
Dark'ın da.
Berk abi kameradan bakarken sanki senin kill aldığını gördüm ben.
Ben kill almadım reis. Sen kimsin bu arada?
Ah.
Ben
Sen kimsin?
P U B G oynuyorlar.
Cömert sakalım ben de kameralardan bakıyordum.
Cömert sakalı yapıştır. Cömert sakalı yapıştır. Ben hile değilim çünkü. Şey değilim ben. Katil değilim çünkü.
Ay.
Benden ben
Hile değilim demeye başladı kesin Berk abiyle.
Hile değiliz oğlum biz.
ben kesin bensin
Hile niye açacağız?
Gel ben değilsem ama bence Berk abi.
Katil.
Yani.
Katil katil yapıştır katil Cömert'e.
Ben gördüm.
Ben değilsem dedi adam. Benim dedi demek ki. Benim demek oluyor. Yapıştır.
Ee, adam değilse Berk abi.
Cömert sakal.
Berk abi. Adam değilse ne yapacağız?
Adam değilse adamı bulacağız.
Adam değilsin. Geçmiş olsun.
O zaman sensin.
Geçmiş olsun sadece.
Al.
Ben değilim. Ben değilim. Sıkıntı etmeyin. Rahat olun. Rahat olun, ben değilim.
Hmm.
Berk abi ben sana hiç güvenmiyorum.
Bana güvenmen lazım kazanmak istiyorsan ama öyle bir durum var.
Bir tık güvendim gibi oldu.
<laughs> Ya
O
Kolaydı ya.
ne ara ne ara gel?
taktik var ya, üç bin I Q. <laughs>
Aa, öldürme süren ne ara geldi?
Oğlum içeri şey de vardı. S C F de vardı.
Çok çok
Hani Berk'ti lan?
Çok iyiydi.
Hani katil bendim lan? Bana güvenmeyenler.
Ya ben senin katil olmadığını anladım.
Efsaneydi yalnız.
Ben senin katil olmadığını anladım bu görevlerden.
Helal olsun, ben bir şey demem.
Ben böyle bir ayıp. Ben böyle
Baktım orada sen görev yapınca katil
Abi.
Ben sanki görür gibi olmuştum ya.
görevler arttı. Demek katil değilsin sen.
Abi.
gördüm tam. Şimdi konuşmaya gerek yok.
Bir dakika Afrika'yım ben, hemen geleceğim. Yukatu.
Aha.
Nerede?
Nerede bu?
No, nerede bulundu?
Al. Ya da yemin etmek yoktu değil mi?
Yok yok.
Nerede bulundu?
Tamam.
Evet.
Efendim?
Ee, ben A F K olduğum yerden sağ üstte döndüm. Ne o Medbay var ya.
Aha.
Medbay'in o taraflardaydı. O koridordaydı.
Kafeteryadan şeye doğru, reaktöre doğru giderken.
Aynen aynen.
Aynen.
Ha.
Ben bir şey diyeceğim bak, şey oldu ya, sabotaj oldu ya.
Bir saniye bekleyin de geliyorum.
Demin sana verdiğim taktikle kendim öldüm.
Evet efendim. Kim katil?
Boş verdik.
Bu arada bu yerler niye çıkıyor çıkmış oyundan? Şey falan dra o yok. E, karga burunlu var bir tane. O yok şu an.
Ben öldüm öldüm.
Tamam öldün de niye oyundan çıkıyorsun oğlum?
Oğlum sekiz kişi başladık oyuna.
Çıkmadım, hala oyundayım.
Oyundan mısın? Gözükmüyorsun da kanki orada, anlamıyorum.
Oyundayım. Ve demin verdiğim taktikle kendim öldüm.
Attı ya beni. Attı.
Demin verdiğim taktikle kendim öldüm. Nasıl bir dejavu yaşıyorum ya?
Elbette.
Ha, kolaydı.
Abi.
Ama ya.
Oğlum bunlar
Demin verdiğim
Muhammed Ömer.
Kimmiş?
fazla O P.
taktikle ikisi de yan yana gelmiş beni öldürecekler.
Kimmiş? Kim?
O kadar belliydi.
<laughs>
Easy peasy, easy peasy.
Ana direkt altıma sıçtım orada.
Berk abi.
Efendim.
Kolay, kolaydı.
Evet çok kolaysınız ya.
Zaten
Ölmeyi zannettim. İkisi meğersem katil çıktı, beni öldürdüler.
Öyledir onlar.
<laughs>
Onların ikisi şeydir böyle. Kurnaz. Tilki onlar, tilki tilki.
Biz tehlikeliyiz oğlum. Tehlikeliyiz lan biz.
Aleyna'ya selamlar.
zaten sizin zaten pembenin gelişinden anladım biri, biri katil diye.
Aha bak.
Ay kesin Hasan.
Bu katil terbiyesiz ya.
Direkt.
Bak biz sabotaj vermedik hiç. Bir de bir defa mı ne verdik galiba?
Yo hep ben verdim.
Ha, o kadar şanslıyım ki reaktörün yanında var.
Sen hep verdin ama.
<laughs> Bekliyorum. Ya yukarı, ya yukarı.
Sessiz burada, sessiz. Şeyle konuşacağız. Titremeyin.
<laughs> Alıştım şu karta artık.
Veriyor kanki üstü elli altmış saniye bekletir,
Ha onu
Ha
onu beklemek
bekleyecek.
git onu boş ver,
zorunda mıyız?
Bekleyeceksin.
otomatik tamamlanıyor.
Başka görevleri yap o sırada. O sırada başka görev yap.
O süreyi bekleyeceğim.
Hmm, tamam okey.
Evet.
Oy vermemin sebebi hissettim.
Oo, bayağı şey ölmüş mü?
Hissettim. E, bu oyun şimdi biter dedim. Biz daha bulmadan ceset. O yüzden bastım. Nasıl da hissetmişim ama bak bir tane öl- öldürseler şey geliyormuşuz.
İyi yapsın. Ne dedi?
Efendim şimdi.
Aynen. Ben söyleyeyim mi? Bak Hasan'dan şüpheleniyorum. Çok sessiz şu anda.
Oğlum ben hep sessizim oyunda.
Abi.
Hayır, bazen konuşuyorsun kanki nerede falan diye soruyor. Şu an hiç sormadım mesela. Terbiyesiz.
Oğlum çünkü adam emer emergency'ye bastı. Niye soruyor?
Çok stresli bir durumdayız.
Belki bir şeyden şüphelenmiştir kanki.
yüzde elli şansım var şu an.
Veriyorum.
Patlamak için.
Ben ben şöyle düşünüyorum. Bak Berk değildir. Ben de değilim. Ee, Hasan olabilir. Turuncuyun yanından geçtim bana karışmadı. Cömert Sakal olabilir bir de.
Cömert Sakal hiç konuşmuyor ya.
Bilmiyorum.
Onda bir sıkıntı var gibi.
Bence Cö- Cömert Sakal bence.
Bir de maç için bir de maç içinde konuşmak zaten.
Oğlum bu ses ne?
Bu ne lan? <laughs>
Egen ne yaptın ya?
Oğlum o neydi lan?
Hocam kim dedi onu? Onu kim dedi? O kim dedi?
Egen'di Egen.
O kim ya? Oyundaki kim? Oyundaki hali kim onun?
Cömert Sakal işte.
Yapıştır Cömert Sakal'a. Hissettim ha, yapıştır. Ya patlayacağız.
Bence de Cömert Sakal.
Ya, ya patlayacağız ya gideceğiz, devam.
Ben de.
Hadi ya patlayacağız ya devam. <laughs> Ya patlayacağız ya devam efendim.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Hasan senden sen oğlum de sen katilsin de neyse.
Değilim oğlum ben.
Bu, bu, bu çıksın da Hasan'a sonra veririz.
Kazandınız büyük ihtimalle böyle ama neyse.
Cömert'e, Cömert çıkarsa kazanmayacak. Aga be dedi adam.
Hadi Cömert lan.
Adam aga be dedi kanka, kesin şey.
Evet bendim ya.
Ondan. O zaman yapıştır. Cömert'i eledik.
Oğlum daha oyun bitmedi, neler söylüyorsun?
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Öd öcümü aldınız abi.
Arada ben üç kişi öldürdüm.
O oy versene oyu. Cömert Sakal. Oy ver de bitsin tur.
Takım arkadaşım sadece bir kişi öldürdü.
Tamam hadi oy ver oy.
Bu ne ya?
Hadi aynen ver.
Bir kendisi vermemiş.
Takım arkadaşım. Takım arkadaşım.
Cömert Sakal verecek misin?
Ben öyle yapamam. Deneyelim mi?
Robota bağladı.
<laughs>
<laughs> Nasıl yap-
Oğlum bu ses ne? Şimdi efendim. Takım arkadaşı kimdir?
Efendim size söylüyorum ben Hasan'dır diye düşünüyorum.
Bendim.
Kanka bak. E, verimsiz şu an bir tane fire verme hakkımız var kanka. Hasan mı Dark Tunta mı?
Evet.
Bir tane fire verme hakkımız var.
Ben görev yapıyordum.
Aslında şu an iki katil olsa ikimizi birden öldürebilirlerdi ama şu an tek katil olduğu için yiyemiyor. Neyse ben görev yap.
Ben görev yapıyordum hep.
Ben Hasan'ı tanıdım
Ölenlere bile rahat yok, hala görev yapıyor. Öldük de daha.
Ben Hasan'dan şüpheleniyorum.
Ya ölenler yapabiliyor ama.
Evet hala yapıyoruz. Ölenlere bile rahat yok hala.
Ben ergenci bir mi lan? Oyun bitecek gibi hissediyorum.
Ya Hasan
Yeah.
Ya ben
abici.
Arkada o kadar yedim.
maç başına demiştim ya. Ben maç başına
Ya oğlum Emergen niye çalışmıyor? Emergen niye çalışmıyor?
Süresi süresi.
Sıfır olmuştu. Sıfırken çalışmadı.
Ee, kafeteryada beni peşliyor odada.
Neredesiniz gene? Ha, tamam.
Niye giremiyorum ya?
Ben kaçıyorum o peşliyor.
Hocam ben Emergency'ye gittim. Hasan'a basacaktım. Adam beni öldürdü basamadığım için.
Abi admin de ölmüş.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Gelmiyor.
Ben odaya niye giremedim?
Geç kalmışsındır.
Tamam.
Bekle bir süre gel girir.
Tamam.
Hmm.
Ya nefret ediyorum şöyle olunca ya.
Evet.
Göktaşı.
Ay,
Berk abi
Gök
reaktörün orada buldum.
adamı ya.
Oğlum YouTube'a da yapılmaz ama ya. Neden öldürdün?
Ay, reaktörün orada buldum.
Ya göktaşı görevini bitirmeme çok az kalmış. Bir anda report oldu ya.
Aynı göreve altı defa baştan başladım aynı göreve ya.
Yukatu.
Öldüm hala devam ediyorum görev yapmaya. Aynı işte.
Özgürlük abi.
Abi ben bir şey görmedim. Ben skip veriyorum. Ama reaktörün orada buldum.
Bence Rainmak.
Aa, ben de çok ben de geçiyorum. Ben de gördüm.
Çünkü abi orada ben ben orada çıktığımda Rainmak, e, Cömert Sakal ve Has yok hayır Rainmak, Yukatu ve Hasan vardı en son. Ben orada ayrıldım da. Başkasını görmedim.
Ben Hasan'ı görmedim orada.
Hasan kendine oy vermiş.
<laughs>
Hasan'ı eliyoruz.
Hayır lan elenmedi. Ama Hasan gibi sanki yine. Sesini hiç fazla.
Kendi isteğiyle eğlenmek istiyor bak.
Abi siz nesiniz ya? Bunu şey yapsanıza.
Kolaydı.
Abi Rain, Rain
<laughs> Abi kolaydı.
Abi bıktım bak, Rain bak demiştim.
Cömert.
Bir kere bana bak sağ
Abi ben beğeniyorum orada artık oksijen görevini yapın da re, şeyi e, Cömert Sakal'ı banlayayım diye. Adam beni öyle bir kızdırdı. Ölmediğime dua ediyordu. Bak arka plan.
Yanar yine dokunuyor. Elektrik mi gitti?
Ha. Ben çok uzaktayım. Siz hallettiniz.
Kapandı.
Ben de uzak.
Arkadaşlar e...
Kimmiş?
Rain Vak değil.
Evet.
Yanımdaydı.
Ben navigasyonun orada görev yapıyordum ışıklar kapalıyken.
Arkadaşlar ölüyü gördüm. Nerede öldürdüğünü gördüm.
Işık dışı
Reis, ben bu adamı biliyorum. Bak dibinde ölü vardı. Işık tamir etmek için gelmiş bir arkadaş. Yanında ölü vardı. Ve e, beni beni de öldürürdü. Bu adam ismini unuttum.
Allah seni.
Nasıl bir şeydi rengi?
<laughs> İşte bir dakika düşünmeye çalışıyorum.
Kahverengi mi? Kahverengi.
Berk abi de troll.
Kah kahverengi mi?
Bir dakika, bir dakika.
Hadi beyin fokus yap. Hadi.
Bir dakika tipini <laughs> e, bak Rainvak değil, verimsiz değil bak Rainvak
Bence Bro falan.
Rainwalk değil.
değil.
Rainwalk benim yanımdaydı.
Verimsiz değil. Dark Toon da değil. Ya Yukati ya Bro galiba da Cömert Sakal olur bak.
Ben Rainwalk'ın yanındaydım.
Üçünden <laughs> bir dakika, verimsiz değil, Rainvak değil.
Abi bu kahverengi çünkü Han'ın yanındaydı bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Kahverengi senin yanında mıydı?
Kahverengi kim şu an?
Ay ben Yukatu'nun oradaydım.
Kahverengi senin yanında, tamam.
Kahverengi
Kahverengi
Cömert Sakal o zaman ya galiba. Yu- Yukatu değil galiba.
kim bana kahverengi?
beni değil.
Kim beni çağırıyor ya? Ben
Kahverengi.
Galiba Cömert Sakal'dı.
Elleyemedim.
Ya Yukatu ya Cömert Sakal. Ama <laughs> hangisiydi
Oğlum.
Ben olamam.
tam hatırlayamadım.
Abi ben Yukatu'yu Weapons'ın orada gördüm.
Beni
Gitmiştim.
Ben en son Yukatu'yu Weapons'ın orada gördüm.
İşte benim orada görev vardı.
Ben
Yakın zamanda mı gördün? Işıkların oradaydı çünkü bir tanesi. Cömert Sakal galiba.
Reporttan hemen önce gördüm ben Rainwalk'i.
Ben, ben de hemen hemen önce Weapons'ın orada gördüm.
Cömert Sakal'a bas. Cömert Sakal'a bas. Cömert Sakal'a bas. O galiba.
Tamam.
Bak Scope Bro verimsizin yanında diye düşünüyoruz.
Abi ben de kafeterya, kafeteryadan ben de şeye gidiyordum.
Ege öldü.
bir şey sorabilir miyim? Bir saniye bir durur musunuz?
Hı.
Lan ya.
Kahverengi kim?
Ben
Oo, ne kadar önemliydi bunu sorman.
Tamam sen Hasan bir dakika, ne oldu bu adama?
Durun bir adam konuşsun ya. Evet. Devam.
Kahve, sen Hasan'la değil miydin? Ben Hasan'la gördüm. Sen ne oldu sonra?
Yok abim ben şeyden Hasan Hasan elektriğe doğru gidiyordu.
Orada bir şey görmedim ben.
Ben de ben de orada hani şey vardı ya hani e, çok nasıl dom hani böyle e, adını bilmiyorum ya yerin.
Oğlum yanlışa verdik lan. Kesin kahverengi ya. Yanlışa verdik oğlum.
Ben,
Harbi ben de öyle
Ne
<laughs>
düşünmeye
yapıyorsun orada?
bir dakika.
başladım ya.
<laughs>
Abi lan yerin adını unuttum.
Ya ben kahverengi olduğunu düşünüyorum da bilmiyorum yine.
Oğlum verimsiz, sen yanımda dedin.
Ne yapıyorsun orada?
Yanımda dedin, o yüzden Cömert'e kaydım ben.
Ver sen de. Herkes ver Cömert'e zaten.
Orada ya yanlış yapmadınız.
Abi bundan sonra da S C P'yi atıyoruz o zaman.
Ben de katildim.
O da katilmiş, tamam.
<laughs> Katilmiş ha.
Tamam, doğru yapmışım bir şekilde, tamam.
Ben
Buydu.
Yalnız info
Bundan sonra Cömert Sakal'ı
Ben
verme.
atıyoruz
bunu görmüştüm bu arada.
Info verme.
o zaman.
Ben bunu görmüştüm bu arada, tamam.
Info verme.
Tipten hatırladım. Ben bunu görmüştüm zaten.
Abi Cömert Sakal'ı atıyoruz o zaman şimdi.
Şeye girdim, tamam.
Tamir edin hemen.
Rain bak biz burada bekleyelim.
Ben güvenmiyorum ki. Neyse üç yüz.
Gel uzak uzak duralım.
İnşallah ikiniz değilsiniz.
Basayım mı?
Bastım.
Ha basıldı mı? Tamam.
Heh.
Abi şimdi bir şey diyeceğim size, bir önemli bilgi bu da.
Bak.
Scope Pro var ya bizim vereceğimiz, oy vereceğimiz.
Evet.
Ee, ben e, tamir etmeye gittiğimde o da oradaydı.
Evet.
Acaba tamir etmeye mi gitti yoksa aldatmaca mı?
Sabot şey, katiller tamir edebiliyor tekrardan.
Aynen olabilir.
Anlaşılmasın diye tamir ediyor olabilir.
Verelim o zaman. Sonra değiştiririz.
Kim? Kim?
Ben kahverengiyle
Ben Scope Pro'ya verdim.
Kahverengi.
Ben kahverengiye verdim.
butona bastım. Başka hakkım yok.
Az öncekinden ama yani şu an bir şey gördüğümden değil. Az önce ona verecektik ya.
C. O da katildi.
Ama yalan oldu düşlerim bak.
O da katil. O da katil.
Oğlum ikisini de ikisini de ben eledim lan.
Aga be.
İkisini de ben eledim lan.
Hayır abi ben bilerek yaptım Cömert Sakal biraz eleyeyim diye.
Ben başta şüphelendim ondan.
Ha, abi ben
Yalnız Ege info verme.
Ulan Hasan'ı
<laughs> Son el,
abi ben Cömert
sen miydin değil mi
son el,
Sakal
kahverengi?
son el yapıştırın son el.
tek başıma katil olmak istedim.
Lan kahverengi Hasan'ı sen mi öldürdün?
Ee, evet. <laughs>
Ya ben ne dedim? Ben çünkü şüphelendim ondan. Hasan dibinde geziyordu.
Olursa.
O ses herkese geliyor değil mi? Doğru. Az önce duydum.
Çok hızlı olduk.
Lan.
Vereceğim. Oyun mu hızlı? Bu ne lan böyle?
Evet çok hızlıyız.
Oyun hızlandırdım.
Oyuncu hızını arttırdı.
Kaç kat yaptım ben?
Berk abi.
Abi, abi bir yirmi beş yapaydım bari.
Bir buçuk yaptım, bir buçuk.
bir yirmi beş bence ideal.
Aynen bir yirmi beş yapaydım bari. Baksana uçuyoruz her yere.
Uçalım, boş verin. Uçalım uçalım. Uçan adamlar iyidir. Hızlı geldim çaktırım. Vallahi hızlı geldim çaktırım.
Ama da da.
Ha? Hasan?
Öyle.
Nerede?
Kim öldürmüş?
Ömer, Ömer. Gözümün önünde öldürdü Ömer.
Hayır, hayır.
Gözümün önünde öldürdü.
<laughs>
Gözümün önünde
Lan Allah.
Yapıştır abi. Ömer'e koy, yapıştır.
Oğlum birisi
Abi Ömer, her türlü Ömer.
Koy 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 koy. Ömer'e yapıştır.
Koy. Report ben basacaktım kanki gerçekten.
Ömer abi mi?
Ömer'e yapıştır, yapıştır.
Bas direkt bas.
Hayır hayır ben değilim lan, bana veriyor.
Abi Ömer kim? Ömer.
Lan oğlum
Ömer,
Ömer kim?
ben değilim.
Hasan katil olsaydı Ömer gülerek açardı.
Bir şey diyeceğim. Bak bu arada bir dakika bir dakika.
Ömer kim?
Ömer değilse bu arada net Hasan, çünkü yalan söylemiş olacak.
Evet.
Bence ben Hasan'a veriyorum. Çünkü yalan söylüyor şu anda. O kendisi öldürmüş.
Ömer kim?
Oğlum şeye geldim. E, verimsizim bu arada ismim. Şey e, elektrik odasına girdim bir baktım Hasan'la birlikte gidiyor.
Ömer'in kim olduğunu bilmedim de dolayı skipliyorum.
Sessiz sessiz <laughs> sakin sakin konuşalım.
Ya hepsi bana verdi. Oğlum niye bana veriyorsunuz lan?
E öldürmüşsün.
Adam öldürmüştür oğlum.
Ulan Hasan var ya sen tehlikeli adam.
Ana!
Değil mi?
Ana Hasan.
Emergency'ye basın. Direkt emergency'ye basın.
Hasan oğlum net adam net net.
Geldim şu an geldim.
Net Hasan lan.
Adama bak!
Anne.
Geldim şimdi Hasan.
Sessiz ol.
Basın basın.
Ölüler konuşmasın oğlum.
Ben verdim ha.
Sabotaj yaptı. Tamir edin hemen.
Abi adam.
Alttaki, alttaki bende.
Beni, beni de peşledi ya. Ben altıma edecek.
Aynen.
<laughs> Altıma bırakacaktık arkadaşlar. Hasan'mış ya, adamın günahını aldık verimsiz ne oğlum.
Ya ayıptır ya vallahi ayıp.
Verin abi, tamam verin. Verin abi. Tamam verin abi.
Hasan koy.
Tamam verin abi.
Verin lan Hasan'a.
Veriyorum. La veriyorum.
Bu da değilse var ya vallahi söverim, bu da değilse ya.
Hasan da kendine verdi.
Aynen, değilse zaten kaybettik.
Abi herkes Hasan'a verdi. Kendine verdi lan adam.
<laughs> Bu değilse var ya.
Hasan değilse kaybettik zaten.
Hasan vermiş ha.
Ya Hasan değilse.
Herkes ona gelmiş.
Ah tamam.
Heh.
Hasan.
Al.
Aynen. Hasan abiymiş.
Ay Dark'ın da beni peşlediydi bu arada.
Ulan Hasan ne terbiyesiz adamsın ya.
Şey?
Bir şey söyleyeyim mi? Bütün bütün teorilerim tutuyor lan. Bütün teorilerim tutuyor gerçekten. Terbiyesiz.
Adama bak ya. Adama bak bir de giriyor. <laughs> Şey diye katil o diye.
Security'deyim bu arada.
La konuşmayın la.
Emergency'ye basabilir mi biri?
La basmayın.
Neden basmayalım lan, sen misin?
Bu kart görevini yapacağım. Son görev. Heh bitti. Ha şimdi bastım.
<laughs> Basın ben, benim de bitti. Görevlerinizi yapın ölüler. Ölmüş insanlar. Unutmayın.
Evet.
Ya ne yapacağız ya öldü bilti.
Aldık aldık görevden aldık.
Efendim şimdi kim? Bak az kalmışız bakın.
Şimdi söylüyorum bir saniye S C P'ye. Şimdi ben elektrikle görevimi yapıyordum e, tamir ettikten sonra S C P ile e, kapı kapandı, S C P ile odada kaldık biz. S C P kapıyı kapatmış olabilir.
Kapat ama öldürmedi diyorsun.
E, belki süreye girdi. Bana
Efendim şimdi.
Aa.
ekstradan biri ölmüş çünkü.
Efendim.
Dartun da ölmüş.
Bak.
Bence Berk abi ya da Yukato arasındayım ben.
Bir dakika bir dakika bekle.
Ben Security'deydim.
Yukato da olabilir çünkü Yukato her round konuşuyordu, bu roundlar
Rainback beni gördü zaten.
Rainback değil gibi bak.
konuşmuyor.
Rainback değil gibi bak. Değil hissettiğim o benim.
Ben, bana da
İnşallah değildir.
Yok abi be.
Rainback gibi geliyor.
Rehin bekle. Yoksa beni öldürür o zaten.
Ya Berk abi ya da S C P gibi geliyor bana.
Yukato olmasın oğlum,
Abi.
S C P ve Yukato çünkü Yukato her round konuşuyordu, bu roundlar konuşmuyor.
beni suçlamaya çalışıyor. Aa Yukato diyelim bence de abi.
Aynen ben şu an konuşuyorum.
S C P'nin
Abi.
Rainback zaten beni gördü.
E, Yukato.
Ben Security'deydim.
S C Yukato dedim ben.
Yukato.
Yukato dedim. S C P biraz samimi gözüküyor bak. O hoşuma gitti.
Abi zaten ben, ben ya da Rainmack ölecek ikimizden.
Ben...
Abi ya. Patladık ya.
Hayır ya. Hayır. Hayır.
Oh yeah.
Kazandık mı oğlum?
Bir şey diyeyim bak. Benim orada Ömer'i satmam tüm oyunu bozdu.
Oo!
Ah be Hasan abi ne yaptın ya?
Ne? Yeniden söyle.
Kendini risk atamadı.
Hasan batırdı oğlum sizi.
Kendini de riske
Ha?
Hasan koydu lan sana.
attın.
Hasan soktu oğlum sizi.
Alırdık yoksa.
Bir saniye durun.
Alırdık
Hasan
Bak Ömer'i
biz.
konuş.
bak orada bak Ömer'i öldürttüm ya. O yüzden oyun bitti yani. Bak biz orada kaybettik oyunu. Orada biz oyunu kaybettik.
Tabii oğlum senin suçun. Anlıyorum. Görüşürüz genç.
Madem oyundan çıktık ben de çıkıyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz gençler.
Hayır.
Alemin sönmesi seviyoruz sizleri. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.